Kıbrıs'taki turumuz tüm hızıyla devam ediyor sevgili seyirciler. Şimdi ise büyük bir temizlik firmasına konuk oluyoruz. Hassa Temizlik firmasına konuk oluyoruz.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki turumuz devam ediyor. Şimdi iki bin dört yılından beri Kıbrıs'ta temizlik hizmeti veren Hassa Temizlik'e konuk oluyor ve firma sahibi Hüseyin Bekmez'le yapmış olduğumuz röportajı ekranlarınıza getiriyoruz.
Benim asıl konfeksiyoncuyum. Mesleğim terziyim, yani konfeksiyoncuyum. iki bin üç yılında kendi atölyemizi açmıştık. Şeyden, ambargodan dolayı konfeksiyon bitti. Burada da böyle bir e, temizlik açısından hizmette e, sıkıntılar olduğunu, hizmetler verilmediğini söylendi. Kendimizi geliştirdik. E, otomatlarımız, otomasyonlarımız, e, kendimizi geliştirdik. Türkiye'de eğitim e, aldık. Buradaki personellerimize Türkiye'de yetkili arkadaşlardan eğitimciler getirdik.
Hüseyin Bekmez şimdi ise sektörde yaşadıkları sıkıntılara değiniyor.
Vergilerimiz, diğer, diğer yatırımlarımız biraz yüksektir Türkiye'ye göre veya bir başka ülkeye göre. İkincisi, en önemlisi bizim personel, yani kalifiyeli personel bulamamamızdan dolayı personel sıkıntısı yaşıyoruz. Devletten de diğer ülkeden gelen vatandaşların çalışma izinleri olsun, diğer oturum izinleri olsun, onların kolaylaştırılmasını istiyoruz. Ben hemşehrilik derneklerine biraz sıcak bakmıyorum. Çünkü Kıbrıs Türktür. Hepimiz Türk'üz. Burada hep beraber olmamız lazım. Yani sadece hemşericiler, hemşerilik dernekleriyle hemşeri hemşeriye hizmet etsin değil, genele hizmet edilsin. Biz Türkiye'liyiz, biz evet. Türk'üz. Türkiye'li veya Türk'üz dediğimiz zaman Türkiye'de Kıbrıs vatandaşına da hizmet etmek zorundayız. Bizim işimiz bu.